Hepinize selamlar ve sevgiler. İnşallah hepiniz çok iyisinizdir. Şimdi zamansız zamanlı niyet ederek bir su bakımında sizlerle olmak istedim. Ve kolektif olduğu için kendinize olanları kabul edin lütfen. Evet, başlıyorum. Burada öncelikle suyun içerisine baktığımda çok yani büyük bir zat buraya aksetmiş. Gerçekten hani sarığı falan var ve burada hayatınızla ilgili son zamanlarda bir sıkıntıdan geçiyorsunuz. Yani artık e, o güzel kapıdan geçmenize çok az kalmış. Dörtlü bir vade sizin için önemli olabilir. Onu söylemek istedim. E, S harfi, K harfi, Y harfi, e, N harfi sizin isminizin baş harfinde ya da e, aklınızdaki kişinin harflerinde olabilir. Lütfen uyanı kabul edin. E, beni burada hissettiğim kumral bir erkek var. Uzun boydan biraz uzun. Hani bu insanın gerçekten e, çok iyi bir niyetli biri olduğunu hissediyorum. Gerçekten Allah'ı bilen bir insan. Etrafında da zaten hani e, öyle görüyorum. Etrafında da böyle itibarı geçen birisi. Siz bazılarınız böyle gerçekten kafası karışmış yani hani iki tane nasip arasında, kısmet arasında kalmış olabilirsiniz. Çünkü burada şöyle hissediyorum. Ne yazık ki bazılarınız için şunu söylemek zorundayım. Yani bazıları artık hani e, gelmek istemiyor size. Bu gördüğüm başka bir e, nasip sizin sizin olacak. Bunu hissediyorum çünkü. E, burada da benim hissettiğim bazılarınız için aklınızdaki kalbinizdeki insan baya böyle bir inat yapmış ve o insan artık gelecek. Siz de artık zamanla e, bir şeyleri çözeceksiniz. S harfi, Ş harfi ve e, burada ben E harfi görüyorum. Bir haber alacaksınız yani. Kalp, gerçekten burada siz üzülmüşsünüz. Yüreğiniz, kalbiniz çok yanmış yani. Burada neyin ne olduğunu anlamaya çalışıyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Hani sizi de böyle kıran, üzen şeyler olmuş. Burada ben suyun içerisinde böyle deve yüklü kervanlar görüyorum. Bir şekilde çok büyük bir dua etmişsiniz. Bu duayı gerçekten o kadar içtenlikle etmişsiniz ki bu duanızın kabul olacağını söylemek isterim. Çünkü gerçekten hayatınızla ilgili bir çıkış noktası bulmaya çalışıyorsunuz. Yorulmuş olabilirsiniz ama burada şöyle söyleyeyim. E, sıkılmışsınız. Artık her şey, bütün her şey sizin üzerinizde. Maddi manevi gerçekten e, bir şeyleri yapmaya, kalkındırmaya çalışıyorsunuz ama ben burada e, çok büyük bir paranın geçeceğini hissediyorum elinize ve burada böyle bir e, anahtarı tutmuşsunuz. Altından bir anahtar. Gerçekten o kadar güzel parlıyor ki suda. O anahtar size gelecek ve siz hayatınızla ilgili yavaş yavaş bir mutluluğa ulaşacaksınız. Çünkü burada bir de şöyle söyleyeyim. Aklınızdaki, kalbinizdeki insanın bir engeli olabilir. Hani hayatında başından atmak istediği birileri olabilir. Bu belki başka bir, yani şu anda ona karşı hisler besleyen başka birisi olabilir. Başka birisinden ayrılmaya çalışıyor olabilir. Artık hani güzel şeyler yaşanacak ve hayatınızla ilgili e, aydınlık bir sürece doğru ilerleyeceksiniz. Çünkü ben burada e, çok güzel bir şekilde güneşin doğduğunu görüyorum. Çünkü e, birbirinizle aranızda e, çok güzel bir bağ var. Birbirinizin ikiz alevisiniz yani büyük ihtimalle. E, şöyle söyleyeyim, birçoğunuz Birçoğunuzun sevdiği insan büyük şehirde yaşıyor olabilir. Artık hani bu insan eline kalbi almış ve yola çıkmış, sizi görmek için bir anda karşınıza çıkacak ve siz mutlu olacaksınız. Siz terazi burcundan olabilirsiniz. Aklınızdaki kişi ikizler, aslan ve e, oğlak burcundan olabilir. Bu bir şekilde bu insanlar artık sizin yanınıza gelecekler. Çünkü siz aslında bu hayatta birbirinizin tutunabileceği ve birbirinize sarılabileceğiniz tek kişisiniz. Çünkü siz birbirinizin kısmetisiniz yani. Uzun yıllardır hiç mutlu olamamışsınız. Yani hep hayatınızı birileri için feda etmişsiniz. Artık bunlardan özgürleşiyorsunuz ve kendi dünyanızı kuracaksınız. Yani hani kendiniz için bir şeyler yapacaksınız. Bunu görüyorum ben. Artık hayatınızda kendi dünyanızda parlama zamanı. Burada gerçekten ışıklar öyle bir aksetti ki ben burada bulutları görüyorum. Ve çok büyük bir ay doğmuş. Hani siz orada bulutların üzerinde mutlu olacaksınız ve aklınızdaki kalbinizdeki kişiyle bir anda kendinizi bir uçakta bulacaksınız. E, spontan bir plan olacak ve e, bir yere gireceksiniz yani. Burada da zaten bulutların üzerinde melek kanatlarını görüyorum ben. Sizin ettiğiniz dualar kabul olacak. Hiçbirinin boşa gittiğini düşünmeyin. Çünkü çok fazla gözyaşı dökmüşsünüz. Hani hep böyle e, hayat sizden almış, hiç size vermemiş. Uykusuz geceleriniz çok olmuş kafaya taktığınız için. Maddi manevi hayatınız yoluna girecek ve hayat, hatta şöyle söyleyeyim. Aklınızdaki kalbinizdeki insanla da ortak bir iş yapmaya karar verebilirsiniz. Burada bir şekilde e, ilerleyen zamanlarda sizin çok güzel, çok daha geniş bir eve, eve taşınacağınızı söylemek isterim. Özellikle kış ayında da hayatınızla ilgili bir şeyler yoluna girecek ve burada çok büyük bir kartal görüyorum. O kadar güzel açmış ki kanatlarını. Burada sizin aklınızdaki, kalbinizdeki insan aslında hep sizin yanınızda. Yani sizin de gözünüzdeki o perde kalkacak, kalkacak ve bir şekilde aydınlanacaksınız. Çünkü bu insan suyun üzerinde o kadar net bir şekilde çıkmış ki yani size geliyor. Kumral bir insan yansımış buraya. İlişkisi olmayanlar için de e, gayet düzgün bir insan. Hay- yani hayatınızda her koşulda sizinle olabilecek bir insan hayatınıza girecek yani. Artık hani gerçekten kurtulamadığınız bu sizin eşiniz olabilir ya da hayatınıza gerçekten bir türlü çıkmayan, e, size, size karşı düşün, hisler besleyen bir insan olabilir. Ama merak etmeyin, artık e, bunlar çıkıyor hayatınızdan ve siz çok özgürleşiyorsunuz ve kariyer anlamından da çok güzel bir terfi edineceksiniz. Özellikle sonbahar ve kış aylarında eğitim ve kariyerle ilgili de güzel şeyler sizi bekliyor yani. Ee, burada çok güzel teklifler alacağınızı ve e, bir şekilde bir arkadaşınızla ortak bir proje olabilir. Yapmanız gereken e, özel görevlerin olacağını da hissediyorum. Burada işle ilgili korkularınız var. İşten çıkarılırım, hani ortada kalırım diye. Hiç öyle düşünmeyin. Gerçekten burada e, çok büyük kısmetlerin, nasibin size geleceğini söylemek isterim. Hatta ileride de siz korkuyorsunuz ama kendi işinizi kuracaksınız. Birçok hayaliniz gerçek olacak ve bir şekilde elinize de güzel paraların geçeceğini ve maddi açıdan sırtınızın yere gelmeyeceğini hissediyorum. Çünkü suda da böyle bilgi veriyor. Artık hayatınızla ilgili sıkıntıların biteceğini görüyorum. Hani Gerçekten hak yerini bulacak. Burada da e, bir mahkemeniz varsa da ilahi adalet sizden yana olacak. Burada da çok güzel bir teklif alacaksınız. Bu bir e, evlilik teklifi. Bir şekilde mutlu olacağınızı ve ettiğiniz dualar gerçekten çok temiz olduğu için e, sevdiğiniz kişiyle harika birleşmeleriniz olacak ve burada dileklerinize doğru ulaşacağınızı ve üç aydan sonra çok büyük mucizelerin sizinle olacağını söylemek isterim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.